Türkiye'de hiçbir yerde deprem olmasa mutlaka Bingöl Karlıova'da olur. Bunun ana nedeni iki tane ana kırığın çatağında, bir tanesi Doğu Anadolu kırığı, bir tanesi de Kuzey Anadolu kırığı. Bunların ikisi de etkin kırıklar. Kuzeyde Kuzey Anadolu kırığı 8'e kadar deprem üretebiliyor. Doğu Anadolu kırığı biraz bu sene kendini öğretti bize. Biraz daha öğretti. Yani onun bu kadar büyük deprem üreteceğini bilemiyorduk. Şahsen ben Kahramanmaraş'ta olabilecek en büyük depremi 7.6 bekliyordum. Ama bir 7.7'lik, 7.6, 7.5'lik deprem oldu. Yaklaşık 7.8'lik bir enerji boşalttı. Doğu Anadolu kırığının devinimini yakın olarak izleniyor. Hem uzaydan izleniyor hem de yüzeyden izleniyor. Şimdi oradaki Türkoğlu denilen bir kavşak var. Karlıova'dan Türkoğlu'na kadar genellikle gerginlik biriktirme hızı fazla. Bunun nedeni bu bölgenin, yani kuzeye doğru, Bingöl'e doğru geldikçe Türkoğlu'ndan, Kahramanmaraş'tan kuzeye doğru geldikçe gerginlik baskı oranı artıyor şeyin üzerinde. Anadolu levhasının üzerindeki baskı oranı artıyor. Dolayısıyla burası daha çok geriliyor. Daha çok gerildiği için küçüklü büyüklü depremler hep yapıyor. Ancak Doğu Anadolu kırığı parçalar halinde. Yaklaşık boyu 580 kilometre olmasına karşın tabii birçok yer bilimci arkadaşımıza göre kimisi 8 parçalı diyor, kimisi 4 parçalı diyor. Farklı yorumlar var. Bu parça uzunlukları da orada beklenen depremin büyüklüğü üzerine bizim kestirimimizi etkiliyor. Parça büyüklükleri. Erzincan'da 7.9 deprem oldu mu? 1939 oldu. O zaman Erzincan'da gelecekte en az 7.9 büyüklüğünde bir deprem mutlaka olacak. Burada arkadaşlarım dahil olmak üzere 3 yıl önce biz söyledik. Yani demek ki bu işin başı neymiş? Ekonomi. Ekonomiyi iyi yapabilmek için ne yapmak gerekiyor? Üretmen gerekiyor. Çocuk üretmemen gerekiyor. Mal ve hizmet üretmen gerekiyor.